Çek göğünün cezası. Ama Cenab-ı Allah benim nerede, ne zaman, hangi şartlarda, hangi zaman diliminde su içeceğimi de bilir, o adamın da içki içeceğini de bilir. Allah bildiğinden dolayı ben yapmıyorum. Benim yapacağım Allah biliyor önceden. Hepsi bu. Bu kadar açık, bu kadar net. Asansör kendisinin hangi düğmesine bastırırsa ne yapar, ona tabi olur demiştim. Bizler şahsi arzumuzu, isteklerimizi, kararımızı hayır ve şer fiillerden her birini seçecek durumundayız. Hayrihi ve şerrihi min Allah Teala. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Ama Allah'ın hayır rızası var, şer rızası yoktur değil mi? Çünkü neyin iyi ve neyin kötü, neyin hayır ve neyin şer olduğu peygamberler tarafından vahiyle bize bildirmiştir. Ben apartman örneğini verdim. Apartmanın mülk sahibi kiracısını uyardı değil mi? Aman ha, bodrum kata inme, burada sana ait olmayan, senin yapmayacağın şeyler var, girme diyor. 1'den 7'ye kadar serbestsin diyor. Allah-u Teala bütün helalları, bütün mubahları kulum ye, iç, afiyet olsun ama şuraya gitme diyor Allah-u Teala. Hepsi bu. Bu kadar. Bu kadar açık. Peygamberler bildirmiş. Bir başka insan düşünüyorsunuz. Allah'ın yasakladığı fiiller işlerse, yani asansörün bodrum katına giden düğmesine basarsa bas bas bağırıyor ve isyankar oluyor. Böylece insan kendi kaderini tayin ediyor, Allah da takdir ediyor. Sen tayin ediyorsun, Allah da takdir ediyor. Görülüyor ki kaderimizi yazan kim? Allah. Yazdıran kim? Biziz. Biz yazdırırız, Allah da yazar. Hayır istediğimiz zaman Allah külli iradesiyle hayrı, şerri istediğimiz zaman da Rabbimiz külli iradesiyle şerri yaratmaktadır. Bir başka mana olarak Allah'ın iradesi kulun iradesine tabi olmaktadır. Bak açık konuşuyorum. Nasıl asansörün düğmesi bize tabi oldu değil mi? Allah'ın külli iradesi bizim cüz'i irademize tabi oldu. Allah'ın iradesi bize tabi oldu. Biz Allah'ın iradesine değil burada. Dikkat edin. Kaderi anlamak için söylüyorum. Bizim elimizde olan tek şey var. Asansör düğmesine basmak hükmündeki tercihimizi kullanmaktır. 1'den 7'ye kadar da basarsın, alt bodrum katında basabilirsin. Bu tercih hakkını Cenab-ı Allah bize vermiş. Sonra o bodrum kata inmemek için, günahlarla, isyanlara buluşmamak için de peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş, akıl vermiş, irade vermiş. Bu dört tane büyük nimeti çarpı işareti koyacaksın, gideceksin bodrum kata. Çek gönül cezasını kardeşim ya. Bunu Allah'la ne alakası var kardeşim? Cenab-ı Allah biliyor sen öyle yapacağını, sadece bu. Şimdi elimizdeki bir kalem düşünelim bak. Şu kalem.
Kaleme Allah ismini yazdıracak olsak kalem yazar değil mi? Diyorum bak Allah yazdım. Arzum, isteğim, tercihim. Kaleme diyor ki diyor, Allah yaz diyor. Allah yazıyor kalemde. Değil mi? Açık. Peki aynı kaleme ben şimdi şeytan ismini yazdıracak olsam onu da yazacaktır. Onu da yazayım. Şeytan yazdık. Aksi olur mu? Mümkün değil. Kaleme Allah ismini yazdırabilirsin. Şeytan ismini yazdırabilirsin. İsten birden 7'ye kadar çıkabilirsin. Bodrum kadar inebilirsin. Cenab-ı Allah ona da olur diyor, ona da olur diyor. Ama Bodrum'a inerken yapmamalıydım bunu. Buna rızam yok. Ama mecbursun. Yani tabancayı beline aldı katil, çekti. Allah kuvvetini veriyor. Allah'ın kudretini çekemez tabii. Aldı, tamam, hedefine götürdü. Buraya kadar Allah diyor yapma kulum, etme kulum, yapma kulum, vurma kulum, öldürme kulum diyor. Parmağını çekme gücünü Allah veriyor. Çünkü yoksa kul işinin halik olur, yaratıcı olurdu. Kulun da parmağının gücünü verdi, tak diye vuruverdi. Ama Cenab-ı Allah tabancadan dokunup da tetiğe basınca kadar uyarısını, ikazını yapmadı mı? Peygamber yapmadı mı? Akıl bunun kötü olduğunu bilmiyor mu? Ya öldürürsen hapse girersin, ocağın söner demiyor mu? Bunu bile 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 adam lades diyor. Çek gönlü cezası kardeşim. Öyleyse irademizi biz, tercihimizi, seçeneğimizi namaz kılma yönünde kullanırsak kader kalemine ne yapıyor? Namaz kılan insan şeklinde yazıyor Cenab-ı Allah. Ha, kulum namaz kılanlardan oldu. İrademizi kumar oynamak, içki içme konusunda kullanırsak kader kalemine kumarbaz olduğumuzu yazdırır Cenab-ı Allah bu sefer de. Görüyor musunuz? Ha. Öyleyse burada mühim olan bizi ibadete götürmeye sebep olan asansör düğmeleriyle felakete götüren asansör düğmelerini dikkatlice kullanmaktır. Bize düşen budur zaten. Başka bir şeyimiz de yoktur. Şimdi bu temel ölçüyü bilgi aldıktan sonra projeksiyonu her tarafa tutun. Yahu ben Konya'ya geldiğimde hastaneye gitmiş olsam incin top oynuyordu derler. Kimse yok yani. Şimdi hastanelere gidiyorum, sürtüne sürtüne, ona buna dokuna dokuna varıyorum derler ya. Her taraf tıklım tıklım, iğne atsan yer yok. 40 sene evvel Allah-u Teala'nın bizim için o külli iradesi yine aynıydı, yine aynı. Ne diyor Allah-u Teala? Kulum, ağzından giren lokmalarda iki şey istiyorum diyor. Helal olsun, temiz olsun. Halalen tayyibe. Eğer sen helal yersen, temiz yersen sıhhatli olursun. Sağlıklı yaşarsın. Yok, helalla Efendimiz öbür tayyip demiş onun temizlik elden gittiği zaman sen hastalanırsın diyor Allah-u Teala. Şimdi bu toplum ne yaptı? Bir zamanlar birden 7. düğmeye kadar basarcak bir beslenme dünyamız vardı. Ne zaman bodrum katına indik, bodrum katına indik, hayat değişti. Hepimiz hastayız şu anda. Herkes hasta. Yemek yerine herkesin hapları bellidir.
Gelsin benim hapım, benim hapım, benim hapım. Hapçı topçu olduk, toplu olduk neticede. Bu şekilde olabilir mi ya? Bu şekilde olabilir mi? Şimdi siz diyelim ki 81 vilayetten bir vilayet alalım. Ne olsun? Aksaray. Aksaray'daki efendim 130 bin nüfuslu şehrimizi öyle bir karantina altına alalım ki bu halkımıza bilinç verelim, şuur verelim, gıdasını, yiyeceğini, üretimini, tüketimini hepsini güzel, ne yiyecek, nasıl yiyecek, ne kadar yiyecek, miktarını, yatmasını, kalkmasını her türlü şey yapalım. Bir bakacaksınız ki Aksaray'da 15 sene sonra ne kadar sağlıklı bir toplum oluşmuş. Geceleri sağlıklı, gündüzleri sağlıklı, vücutları dinç, dirençleri dinç, iradeleri sağlam. Müthiş bir toplum olmaz mı? Olur. Yani kaderi ilahi biz böyle Cenab-ı Allah ne yapmış? Oturmuş. Ayşe değer kulum şöyle yaşasın. Gül gelsin işte asansöre binerken ayağa kaysın. Şurada gelsin işte lokmayı şöyle yesin. Trenden giderken atsasın böyle kolu kırılsın. Tedaviye gitsin. Şimdi Allah böyle kader yazar mı? Allah bilir bunları sadece. Unutmayın. Allah'ın ezelde bizim için yazdıklarını bir senaryo gibi yaşamıyoruz. Biz Allahu Teala'nın yazdıklarını yaşamak için yaratılmadık. Allah onları sadece biliyor. Biliyor. Bize de Allah tekrar tekrar söylüyorum kitabını, peygamberini, aklımızı ve irademizi vererek dikkat, dikkat, dikkat ediyorsun. Şimdi çocuklarınızı büyütmek istiyorsunuz. Hemen kadere gir. Acaba büyütmenizde bodrumun hissesi ne kadar? Bodrum katın hissesi ilk 7 katın hissesi ne kadardır? Buyurun. Çocuklarınızı şimdi televizyon başı oturuyorsunuz. Aa, çocuklar neyi sever? Çizgi filmi. Çizgi filmi çok şükür şimdi biraz daha kaliteleşti. Öncelikle tamam maddeci, materyalizme dayanan bir şeydi. Avrupa kriterlerine, Hristiyanlık kültürlerine göre çevirmiş olan izlettin, izlettin, izlettin. O çocuk 3 yaşındaki, 4 yaşındaki çocuk daha başladı filmlerle dejener olmaya. Ruhunu, ahlakını, edebini sen televizyon vermeye başladı. Sen vermiyorsun artık. Sen bir kuklasın. Sen bir figüransın artık çocuk için. Çocuğunun kaderini, sana ait olan, sorumluluk olan kaderini bodrum katla ilk 7 kata göre niye ayarlamıyorsun? Bodrum kat bak tehlikeli. Orada mekruhlar var, haramlar var, rıza ilahi aykırı şeyler var. Bu imtihan için Allah oraya koydu, ikaz etti. Gitme oraya. Buluşma onlarla. Aman ha, dikkat et, imtihanı kaybedersin diyor kitap, sünnet, ayet, hadis.
Çocuklarımızın eğitiminden tutunuz da evlilik hayatımıza varıncaya kadar. Şimdi evlilik hayatımızda vaktimiz son 3-5 dakikamız kaldı. Ona tavsiye etmek istiyorum. Dedim ki çünkü bu konularda siyasi, iktisadi, ailevi, manevi gibi tüm konu ve meselelere bu temel açıdan bakın ve değerlendirin. Bu temel açıdan bakın ve değerlendirin kıymetli kardeşlerim. Bunun dışındaki duyduklarınız, işittiklerinizi bu verdiğim bilgiler yüzleştirin. Buna uyuyor mu, uymuyor mu? Çünkü kader konusunu anlamak için bir örnek verdim. Bir kitaptan aldığım bu örneği biraz daha canlandırdım. 7 katlı bir apartmanın bodrum katıyla ilk 7 katını, apartmanın katlarını, asansörü, asansör düğmesini, kendi parmağınızı hiçbir zaman unutmayacaksınız ölünceye kadar. Bu örneği unutmazsınız bir daha. Öyleyse ben şu parmağımı asansör düğmesine göre basmak istiyorum. Şimdi Selman isimli evlenme çağına gelen delikanlı Zeynep'ine kavuşmak için evlenmek istiyor. Parmağını götürüyor. Götür, götür, götür. Bak ilk 7 düğme var ya, onlardan birine götürme hakkına sahipsin. Çünkü orada güzellik var, akıl var, vahiy var, mantık var, din var, iman var. Orada fıkıh var, İslam tarihi var, İmam-ı Azamlar var, Abdülkadir Geylaniler var, gözyaşı var, tövbe var, istiğfar var, Kur'an, sünnet, her şey dolmuş. O bodrum kata varınca flört var, zina var, fuhuş var, orada olumsuzluk var, oradan boşanmak var, orada efendim ayrılmak var, mahkemeye gitmek var değil mi? Bak şu parmağını iyi kullan, iyi değerlendir. Cenab-ı Allah senin evliliğini kendi varlığını belgeleyen ayetlerden bir ayet saymıştır. Kendi varlığını kanıtlayan bir ayet olarak Kur'an'da açıklama yapan Yüce Allah hiçbir kulunun evlilikle gözünün yaşarması istemez. Çünkü o evliliğin o dönem gelecek Allah nasip ederse Rabbimin o evlilik hayatımızı nasıl temellerle oluşturmuş. Bakalım o birinci katla yedinci kat arasındaki 7 kat içerisinde bizim evlilik hayatımızın ögeleri, unsurları, mutluluğa, mesut olmaya hem de ebedi alem olan cennetteki hayatımızı sağlamaya sebep olan onlar nedir? Yoksa şu bizim bazen böyle, bazen böyle, bazen böyle, bazen böyle yaptığınız zaman, hani bir zamanlar Kabe'ye giderim, içerim zemzemimi, dönerim, likörümü içerim diyen bir mantık gibi bazen üçüncü katta, bazen bodrum katta, bazen yedinci katta, bazen birinci katta, bazen altıncı kat, bazen bodrum kat dediği müddetçe senin hayatın yazboz olur. Bu hayatını Yüce Allah'a gerekçe olarak sunacak bir yüzün olamaz, bilgin olamaz. Sen bir kukla değilsin. Cenab-ı Allah bir senarist gibi haşa senaryonu yazdı. Sen de bunu Allah'ın çizmiş olduğu senaryoyu oynayan bir aktör olamazsın. O zaman peygamberlerin gelmesinin bir manası yoktur. Bu kadar ikazlar, bu kadar uyarılar. O zaman Allah niye bu cennet cehennemi yarattı?
Değil mi? Niçin cennet cehennem yarattı? Niçin hesap var? Niçin mizanı terazi koyacak Cenab-ı Allah? Bunları iyi anlamak, iyi kavramak lazım diyor. Ve aile hayatımızın da bu temel bilgilere oturularak ortaya çıkması konusundaki bilgilerimizi ders olarak inşallah önümüzdeki hafta itibaren devam edeceğiz. Bu duygularla hepinize sevgi ve saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Yeryüzü coğrafyasında yaşayan tüm insanlığa mutluluklar ve esinlikler diliyor. Hepinize aile hayatınıza mutluluklar diliyorum. Allah'ın selam, bereket ve rahmeti üzerinizden hiçbir zaman eksik olmasın. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Bizim problemimizi en iyi çözen Allah'tır. Fedakarlığa, vefakarlığa dayanmış olan aileyle biri hayrı, diğeri şerri temsil ediyor. Türkiye'nin yarısı kadar vilayete ulaşmış durumdayız. Yanlışlarımızı terk edip onun yerine doğruları koyuyoruz.